Beni tehdit mi ediyorsun?
Doktor tavsiyesi olarak kabul edin.
Sizin gitmenize gerek yok. İsterseniz haber vereyim doktor beye gelsin.
Ben ayakta görmesi daha iyi. Buradan bir an önce çıkmam gerek.
Ne oldu?
Efendim, patlamadan sağ kurtulanlar var. Alalım mı?
Hepsini öldürün.
Ekipler yola çıktı.
Tamam Alptekin.
Siper alın! Tara! Patron, sıkışıyoruz.
Birbirimizi kollayarak dağılacağız. Sen öteki tarafa geç, kolluyorum seni.
Ne duruyoruz Hakkı? Abdülhey'e cevabımızı iletelim.
Oyunda varım diyorsunuz yani.
Yok. Ne zamandır köşe kapmaca oynuyoruz Hakkı. Sıkıldım ben. Şimdi Abdülhey'i sahaya çekme şansımız doğdu. Çok yakında Mr. Key'in hedefi haline gelecektir.
Efendim, Mr. Key'i ihale davasına dahil edecek miyiz?
Şimdilik değil. Ama operasyonel bir durum olduğunda düşünürüz. Yalnız çok dikkatli hareket etmemiz gerekiyor. Maalesef devlet manevra sahamızı daraltıyor.
Efendim, zamanında askeri araç ihalesini alıp üretime geçmediğimiz için mi?
Evet. Bu yüzden ihale şartları holdingimizin dahil olamayacağı şekilde daraltılmış. Yabancı ortağı olan hiçbir şirket ihaleye giremiyor.
Ne yapmamızı istersiniz?
Bu konuda Sarp'ı öne süreceksin. Uygun bir şirketle ihaleye girsin.
Peki efendim. Efendim, meseleyle ilgili bilmeniz gereken başka şeyler de var. Mühendislerimiz henüz mayın toplama aracının yapımını tamamlayamadı.
Nasıl olur? Bunun için kaç mühendis harcadık Hakkı? Söyle ona, hallediversin.
Emredersiniz.
Afganistan'dan alacağın adam Baytar namıyla bilinir. Yaptığı malları önce hayvanlar üzerinde dener. Daha sonra da çocuklar üzerinde malını geliştirir.
Bütün çocukları kendine köle yapar. Dağıtımları onlarla sağlar. Ergen yaşına gelenleri de kendini korumak için tetikçi yapar.
Ben de iyi korunuyor deyince arkasında ordu var sanmıştım.
Evet var. Bunun haricinde her zaman ordusu olan birileriyle anlaşır. Gittiğinde seni kimin ordusu karşılayacak bilemem.
Sana yardım edecek bir ekip ister misin Pusat?
Hayır. Bunu istesem sana söylerdim Raskol.
Ben dişçinin ne istediğini anladım. Beni istediğini...
Yolun açık olsun.
Kendine dikkat et. Üretime başlamak için Pusat'ın geliş Raskol'un zaman kaybetmek istemiyor.
Dedesi kendi çapında bir efsaneydi. Bu delikanlı da biraz ziyaya çektiyse kayıplarımızı fazlasıyla alırız Raskol.
Raskol kaybettiklerini değil, kazanacaklarını düşünür. Vakit kaybetme. Baltazar mal bekliyor.
O Polpo meselesini halletti mi ki?
Baltazar tarzını gösterdi. Kolunu kesti.
Öldürmedi mi?
Hayır.
Ha kertenkelenin kuyruğunu kesmişsin, ha ahtapotun kolunu kesmişsin. Onu öldürmediğine çok pişman olacak.
Başımız sağ olsun. Sizlere de geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
Kimmiş bu yeni komutanları? Tespit edebildiniz mi Akif?
Hayır efendim. Henüz bir bilgi yok. Arkadaşlar elde edebildikleri görüntüleri inceliyorlar.
Adam o kadar risk alıyor. Kahve bombalıyor. Margaret'ı kaçırıyor.
Sonra öldürüyor. Bununla size pusu kuruyor. Asıl amacı ne henüz anlayabilmiş değilim.
Niye bize haber vermedi?
Müfettiş Kane gibi bu da doğrudan Yüce Majeste'ye bağlı çalışıyor olabilir. Cahit'in bu konuda muhakkak bir açıklaması olacaktır. Ondan gelecek habere göre hareket ederiz.